Dünyaca ünlü yıldızların buluştuğu M T V ödül törenine uzanıyoruz. Bakın o renkli gecede neler yaşanmış.
Muhteşem şovlar,
I give it to you. That's right. I know what you want. That's right. You know I got it, baby, if you give it to me. That's right. I give it to you. That's right. As long as you want.
harika gösteriler ve Taylor Swift'in gövde gösterisi.
Hey guys, it's Taylor. I am coming to you from the Eras Tour, and I'm so sad that I can't be with you tonight, but thank you so much for these amazing awards. The fact that you have honored
Bu yıl ilk kez İngiltere'de düzenlenen M T V Müzik Ödülleri'nde yaşananlar. yedi yıl sonra ilk kez İngiltere'de düzenlenen M T V Müzik Ödülleri'nde yaşananlar. Dünyaca ünlü yıldızların ödül aldığı iki bin yirmi dört Avrupa Müzik Ödülleri yedi yıl sonra ilk kez İngiltere'de gerçekleşti. Bu yıl otuzuncusu düzenlenen müzik ödüllerinde sahne performansları büyük ses getirdi.
And if you go to me, will you be my miracle and factory? Oh, you're so out of reach, yeah. The way you hurt me's never enough. This addiction's hard to give up. If you want it all, then just take it. 'Cause you got me, you got me.
Act like an angel, just like crazy.
Oh, the girls are girly, girly. Oh, the girls are girly, girly. Oh, the girls are girly, girly. Oh, the girly girls.
Act like an angel, just like crazy.
Gecenin sunucusu Rita Ora törende balkondan düşerek hayatını kaybeden arkadaşı Liam Payne'i unutmadı.
So let's just take a moment to remember our friend Liam.
Everything that you've ever dreamed of disappearing when you wake up. But there's nothing to be afraid of, even when the Changes.
Manchester Co-op Arena'da gerçekleşen ödül töreninde gecenin en çok ödül alan ismi yine Taylor Swift oldu. Swift yılın en iyi şarkıcı, en iyi video klip ve en iyi canlı performans ödüllerinin sahibi oldu. Turnede olduğu için törene katılamayan Swift ödüller için hayranlarına video mesajı aracılığıyla teşekkür etti.
Hey guys, it's Taylor. I am coming to you from the Eras Tour, and I'm so sad that I can't be with you tonight, but thank you so much for these amazing awards. The fact that you have honored
Taylor Swift'in ardından en iyi Afrobeats, en iyi R and B ve en iyi Afrika Hareketi ödüllerini Güney Afrikalı şarkıcı Tyla aldı. Tyla törenden üç ödülle birden ayrılmış oldu.
Oh my gosh, guys, I can't believe it. Literally all the nominees, they are insane. They literally have taken Afrobeats so far, and I'm so honored to be winning this award, you know, like, it's insane.
Ödül törenine katılan ünlüler arasında Shawn Mendes de yer aldı. Mendes sahnede en sevilen şarkılarını seslendirdi.
Brian said he broke down, but he promised he was beautiful. Yeah. When we were young, we didn't care. We shot for the stars. I see you up there, you had a heart of gold.
Hip hop efsanesi Busta Rhymes ise E M A S Küresel İkon Ödülünü kazandı. Rhymes ödülünü İngiliz rapçi Little Simz'in elinden aldı.
I give it to you. That's right. I know what you want. That's right. You know I got it, baby, if you give it to me. That's right. I give it to you. That's right. As long as you want, you know I got it.
That's right. Yeah. Come on. Come on.
Well, all right. Let's strike it up. Strike it up. Yes, yes, yes. Give me some folks up on the floor.
Sabrina Carpenter, Espresso adlı hitiyle en iyi şarkı ödülünün sahibi oldu.
Think about me every night, oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. I'm working late, 'cause I'm a singer.
Ünlülerle dolu bir ortamda heyecan verici gösterilere sahne olan gecede unutulmaz anlar yaşandı.
One more clap. Do the bust a bust, please. One time, shake it out. Two times, smooth it out. Three times, get crazy with it. Four times, let me see you do it. One time, shake it out. Two times, smooth it out. Three times, get crazy with it. Four times, let me see you do it.